Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en son bu eve havuz yapmam istemiştiniz. Yani evin üstüne şu anda bir havuz yapıyorum. Şimdi izleyin ve öğrenin. Arkadaşlar bunu en son bu şekilde yapmıştık. Ve ben bunu şöyle bir şey yapmak istedim şu anda. Burayı kıralım diyorum. Şuranın üstüne bir doldursak. Sonra cama büyük bir havuz olması için şöyle getirelim. Böyle bir şey yapalım diyorum. Evet arkadaşlar. Ve devam ediyorum. İlk olarak yani şuraları bir dolduruyorum. Sokayım şuraya. Heh, tamam. Arkadaşlar ben şimdi size bir tane taktik göstereceğim. Buradan kapı var. Hemen şuradan kapı seçelim. Yok. Şu tarz bir kapı alıyorsunuz. Arkadaşlar ben şu almak istiyorum. Şöyle almak istiyorum. Güzel görünür. Arkadaşlar bugün şey dedim. Bugün bayağı dedim ki ya video atmalıyım, video atmalıyım, video atmalıyım diye çıldırdım. Sonunda videoyu bulabildim. Ve ben de bunu koymak isterim işte. Olmuyor o yüzden ben de Arkadaşlar şu bloğu bir türlü almadım. Heh. Abu. Hadi ya, şunu koy. Heh. Arkadaşlar şunu yapmak o kadar zor ki ya. Arkadaşlar ben pes ediyorum, öyle yapamayacağım. Bakın arkadaşlar böyle bir şey var. Siz böyle koyuyorsunuz ama gidemiyor. Yani öyle bir özellik yapmış oyunun yapımcısı. Ve böyle bir şey yaptığı için de aslında çok iyi olmuş. Evet, bunu yapmış olduk. Şimdi bir tane de şey yapalım. Alalım bunu. Hadi bakalım. Arkadaşlar videoları biraz daha beğeni ve like gelirse şey yapacağım. Daha iyi videolar çekmeye çalışacağım. Ve elimden geldiğince hızlı yapmaya çalışıyorum. Yani bizde dalga mı geçiyor falan demeyin. Ben yani elimden geldiğince hızlı olmaya çalışıyorum. Ve videomu seyretmeyenler, size bir uyarım var. Bakın yani ben daha neyse.
Arkadaşlar orada su damlası ne olduğunu sanarlarsa yani bunun şaka olduğunu anlayacaklar sonrasında. Bence buraya bir tane yol serelim. Arkadaşlar size son bir şey daha göstereceğim. Bakın. Bakın eğer bunu açtınız ya hiçbir şey olmuyor. Bunu da açarsanız hiçbir şey olmuyor. Çünkü bu kapı onu tutuyor ve kıracak gibi diye bir şey yok. O yüzden çok özel bir şey bu. Ve evet arkadaşlar oldu ve şuradan halı yapacağım bir de. Halı. Halıyı bulalım. Halı halı halı. Arkadaşlar halıyı bir türlü bulamadım. Halı. Hayır. Kırmızı halı yapacağım çünkü normalde bunu kırmızı halıyla yapıyorlar. Ben de sadesinden yapıyorum. Yani renkli olursa kötü olduğunu düşündüm. Ve güzelleştirdim. Evet arkadaşlar halımızı da yap. Arkadaşlar bir buna bakın. Taş sesi. Çünkü altında taş var. Ve hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay.